Merhabalar Asuman Hanım. Bize evet. e, kısaca anlatır mısınız? Mirkelam niye Asuman diye bir şarkı yaptın Neden icap etti Asuman diye bir şarkı Şimdi şöyle. Ee, ben kendisiyle bundan yaklaşık 4 sene evvel tanıştım. Çok güzel bir e, şarkıcı olduğunu, insan olduğunu düşünüyordum kendisini. Fakat değilmiş. <laughs> Yani eski 73 model LPG'li bir arabayla geldi. Egzozu patlak bir arabayla geldi. Bindim oturdum arabanın içi bir pis koku koyun mu taşımış ne yapmış <laughs> pis <pismiş, gülüyor> mandıra gibi kokuyor araba edersin mandıra bildim mandıra ayol dedim ne yaptın sen bu arabada böyle dedim spordan yeni geldim dedi aa dedim terleyince demek ki böyle mandıra gibi kokuyorsun dedim şarküteri gibi. Yarnım, gidiyoruz ikinci köprü yolundan git Allah git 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 mandıra gibi arabanın içinde git Allah git bana bunu altı geldi sağda durdu bir ara arabadan tekrar tükür sesler sağa yanaştı durdu dedim bu bana tecavüz edecek tam karayolunun yanında bir korktum panik gaz spreyim vardı çıkardım pisti gaz spreyi sıktım bunu gözleri kapandı, ağladı yarım saat bu brandi yere boyuttu da mı o gaz spreyi niye dedi Asuman yapma dedi Asuman yapma bir yere götürdü. Yine çayları markayla aldık. Yeşil marka çıkardı cebinden. Dört beş tane çay kahve aldık. <laughs> ne Bindik neyse efendime söyleyeyim. Benim evime geleceğiz Nerede dedim? Kemerburgaz. Yok dedim be. <laughs> Yok dedim. Ha! Karkılı, nohata, soğanlar, nohata. <laughs> ne oldu? Ben zaten evet buyurdum kalktım. Hiç ne sıfır libido. Sıfır libido. Aura sıfır libido sıfır. Ben neler planlamıştım onunla ilk şeyini. Neyse girdik bunun evine. Ay her yerde kuş boku böyle pis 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 Her yeri kuş pis Evin içinde. Evin içi. Allah Allah. Ay, evine atıyorum yapış. Oraya atıyorum kuş pisliği. Buraya atıyorum kuş pisliği. Sehpanın üzerinde bir martı, televizyonun üzerinde bir güvercin, öbür tarafta iki serçe, orada iki bir bir, bir tane saksan, o kuş geldi Hı -hı. Bir orada. Ev hayvanat bakışında kuşlar da ne gibi affedersin. Manyak kuş fetişi bu. Hepsini girdi evin içine, hepsini teker teker gagalarından öptü, ağzından besledi. Suyu alıyor ağzını, kuşlar gelip kapıyı Pislik de odamı Bağırıyorum, ooo ooo dedim, gel de dedi burada. İpleri aç adam, bak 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 bak. Bak, pek pek. Bak, bu ya biter. Ay ana basıyor, adam bir şey yapıyor. Bir tık buraya girip kuş paralar. Kuş paralar mı? Kedi mi koş? Ay o kendini bilmez. At mı bu tımarlıyorsun? Kuş bu. Kanadının tüyleri zaten aynı yöne durur bunun, Nereye tarıyorsun? Kıtır mı alacak? İlla birbirine mi girecek? Ay yok illa. gel dedim. Ne istiyorsun? Ben burnundan filan diyor. Ağzıma pis. Tat kaldım bunun boyun tarafını öpünce bir tat kaldı. Bunun boynundan terler fışkırıyor. <laughs> onun saçları ekme biliyorsun. Evet kendisi. Ekme. Kendi saçı aslında ama. Yani transplantasyon dediğimiz onun vücut çıkardı. Şöyle anlatayım. Çıkardı üstündeki boğazlı bir triko vardı. Çıkardı boğazlı trikoyu. Ay bir tane daha var. Bu kazak mı? Kazak hiç dedim aslında. Hala adam başta diyor ne demek istiyorsun Asuman yapma Asuman filan Ayol dedim çıkar o kazada hayır meğer kıllı tüylü kıllı bir şeymiş. Buradan da böyle jilet gibi kesmiş, kesmiş bunu. Boğazda kazak gibi duruyor adam onu ne diyor yapıyor ne diyor kollar da burada bitiyor. İnanılmaz bir kıl. dedim kıl olamaz bu dön sırtını dedim döndü sırtta şu kadar boş. O niye? Buradan alıp kafaya koymuşlar işte sırttan. O boşluk, toprak kazmış, kafaya yapıştırmışlar. Sırtını ne almışlar? Sırt kılı tabi bunun saçı. Kollarını açtı dedim, atlıyor artık yatağa. Aa, Bir aa, aa, aa adam bağırıp kanat çıkmaya başladı. Aa ne yapıyorsun? Dememle yatağın etrafında koşmaya başladı. Yatağı ortaya koymuş şey sapkın. Dört tarafı boş. He, dört tarafı boş. Dördün etrafı yatağın etrafında koşuyor. Koşarken de bu yüzden her gece ben her gece bir şarkısı söyledi. Vurdu kapıyı çıktı gitti. Masaya oturduk biz. Efendime söyleyeyim bu benim sağım oturdu. Hemen bana hemen konulat dedim çek o ellerini benden. Hemen o karşımda bir baktım karşımda böyle saçları uzun. İskoç kralı gibi bir adam İskender Paydaş. Şipil çipil masmavi gözler. Ha bir ara şey vardı TRT bir daha hatırlıyor musun? Ee, bir aslan adam Vincent. Evet evet. Rezervuarda yaşardı. Evet hatırlıyorum. Onun gibi bir adam. Tam tıpkı Snyder Vincent yok. Hay ben bunu gördüm bir içimi sular ayırdı. Hemen libidom kabardı azdım tabi. Az önce ben neye gidiyorsun? <laughs> <laughs> Çakozladı bir şeyler. Kaç kez yaptım gel dedim gel. Lavaboya dedim. Bu ne no. oldu? Bu lavabo. Gel dedim. Gittik, önünde beni bekliyor. Girdim ben bununla öpüşmeye başladım. Ama bir öpüş French diye tabir edilen. Hava da öpüşüyoruz. O sırada kapıyı bir açtı bu girdi. Göz göze geldik. Yakalandık. Yakalandık bizi bastı. Yapma Asuman dedi. Yapma bağırdı bana. Bağırmasıyla ben tabii hemen hani hamleyi anlayan bir kadınım ya... ...bağırmasıyla ben döndüm buna kafayı bir oturttum bunu. Aynen çatına bunun kafayı bir kodum buna. İki seksen tak diye yere Yap bana pansuman de. Yap bir pansuman. Bana bak. Kokoreç diye şarkı yaptın. Kokoreç yemekten Artık için dışına çıkmış. Beynin kokoreçe dönmüş. İnce bağırsağa dönmüş beynin. İlişkide yaşayamazsın sen. Terli diye şarkı yapıyorsun terleyince. Koşacağım diyorsun. Bu yüzden her beni yapıyorsun. Dayak yiyorsun. Asuman pansumanı yapıyorsun. Tavla oynarken tavlayı yapıyorsun. Hiç yaratıcı değilsin. Affedersin. Tuvalette işe yaparken aklına şarkı gelsin. Ne diye şarkı yapacaksın merak ediyorum. kırdın.